Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kim? Yanımda her zamanki gibi kimse yok. Bu neymiş? Avukdu az önceki şey. Az önceki şey dedim, videoyu başlatmadan önce karşıma çıkan şey. Ne? Bu ne lan? Sınırlı U C mi? U C aldım lan. Lan nasıl? Bir dakika bir dakika. U C yerine geldi mi U C? Lan. Bunlar ne lan? Oğlum bunlar ne? Oha. Ee, neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Durdurmadım videoyu ama. Evet, devam ediyoruz. Oğlum U C aldım lan ben az önce. Ama ben U C falan çekmedim, para vermedim. Allah Allah. Ne? Geceyi atlat. Weekend'i. Bunlar ne? Abi. Bu ne? Bonus kademe puanları. Bana ne abi bonus kademe puanları? Savaşmak istemiyorum. Bir dakika. Ee, ne oldu? Ben U C'yi nasıl, ne? Nerede kullanacağım ben U C'yi? U C aldım lan ben az önce. Ama nasıl aldım? Ha bak. Burada nerede kullanacağım acaba U C'yi? Hap, hapşırdım arkadaşlar. Çok yaşarız alırım. Vatan muhafızı. Allah Allah. Kutularımız var mı? Bakalım. yüz U C ben nereden aldım bilmiyorum ama işimize yarar. Oy, kutularımız var. Varmış. Ne bilmiyorum, sandıklar açıldı mı lan? Abi hala açılmamış ya, açıldıracağım. Açılsın artık ya. dokuz tane birikti. Hadi lan, videonun şerefine. Videonun şerefine hadi. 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 Ya. Teğmen Parsek sırt çantası. Süreli verme ya. Hadi lan. Vallahi videonun şerefine hadi. Hadi. Oo, Allah belanı versin. Klasik. Gel şuradan bir klasiğe. Artık lütfen. Hadi. Buz diyarı videonun şerefine. Çıkmayacak ama. Çıkarsa başlık çıktı. Hadi.
Ya vardı ama bende bundan. P U B G Mobile yapma ya. Allah aşkına. Var bende bu gözlükten. Ya P U B G Mobile yapma ya. Benim kaskım tabii işte bu. Dur parçalayalım bari. Gümüş versin. Uy. Lan yanlışına tıkladım, Allah belanı vermesin. Lan! Parçala. Evet. Da buradan aldık. Uy. Silah desenlerimizde A K M varmış. Skarel varmış gene. M yirmi dörtten var hala. Yakın dövüş iki tane tavacık varmış. Bu var. Bir de bu var. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Hmm. Bir tane bundan varmış. Ne yapayım lan ben onu? Victor'da şeyimiz dolmuş mu sandığımız? Bir tane dolmuş. Açalım. Çıktı. Tamam, güzel. Bana demişsiniz abi, abi bu Victor'dan bir san, e, çıkan sandıkları biriktir. Biriktir, daha güzel şeyler çıkıyor. Altın parçacıklardan çıkıyor. Altın parçacık şunlar. Yani karakter parçası. Premium karakter parçası. Ben bunlara altın parçacık diyorum. Bunlardan çıkıyor. Çok iyi, çok iyi. Ben denedim, oldu. Bayağı çıktı. üç tane çıktı. Uuu, abi demişsiniz. Arkadaşımız elli, elli tane biriktirmiş. Ay elli diyorum. on beş tane biriktirmiş. Ve gelip bundan almış. Nasıl aldın lan on beş tane? Ben on beşten fazla biriktirdim şu anda. Ve yarısı Victor sesi çıktı. O yüzden neyse arkadaşlar, bu videoyu ben niye bu kadar uzattım ben de bilmiyorum. Arkadaşlıklarımda kim aktifmiş? Kim aktif? M Emz aktif. Memz aktifmiş. Memz. Memz aktif. Ee, arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizi cidden ayrı ayrı seviyorum. Çantamız tekrar parsek. Çantamızı da taktık. Lan bari yedi sekiz gün verseydin. Ya olmazsa hiç kıyafetini verseydin ya. Mikrofonum açık mı lan benim? Arkadaşlar kulaklıkla oynamıyorum, o yüzden sesini biraz yükselteceğim.
Söyledim mi benim hasta olduğumu?
Güzel halletme benim hasta oldum. Şarjım kırk. Kötü. Ya ben bunu açmak istemiyordum.
Team match, let's go.
Ben öldüm zaten.
The blue team has scored for the first time!
yedi ölmedi lan. Ya bak niye çalıyorsun abi?
Abi karşıda nadir setli var lan. Oğlum adamın ayak sesi kasamıyorum. Çok kötü ya. Bir de elim alışmadı daha oyuna. Benim M yirmi dört vuruşlarımı bilenler bilir zaten. Şöyle bir vuruşum vardı bir tane videomda.
Watch out!
Şöyle vuruyordum. Vurup şöyle çekiliyordum. Çok iyiydi ama. Bomba geldi. Bombe. Lan bu ne? Bombaya ölmedim Allah'tan. Bombaya ölseydim zaten. Aa, benim de bombam var değil mi? Ben bu arada da bomba olduğunu hep unutuyorum. Şey sürekli arena oynadım. Arena oynadım. Sürekli şey oynadığım için diğer map'in adını hangar oynadığım için orada bomba yok biliyorsunuz.
Target down. Reloading.
Lan basmadı, Allah çarpsın bastım ya. Şu an gelen yok, o kadar da ses kasamıyor değilim.
The blue team is in the lead.
Şurada. Adam şurada.
Cover me. Reloading.
Kim çaldı lan benim kilimi?
Killing spree for the blue team!
Bak kilimi çalıyorlar ya. Ben nereye geldim? Tövbe tövbe. Kimin aklına dakika.
Watch out!
Ananı satayım. Bombanın bombanın geldiğini gördüm de hareket edemedim. Dürbünü açmıştım. Arkadaşlar bu arada konuşamazsam kusura bakmayın, bazen çok fena odaklanabiliyorum.
The blue team is unstoppable!
No mercy. Cover me.
Watch out!
Çok fena değil hatta, bayağı odaklanıyorum.
Great. You're about to win. Reloading.
The blue team is about to win!
Expired. Cover me.
Ben bu map'i oynayamıyorum ya. Lan! Abi ses kasamıyorum, çok kötü ya.
S R büyük Apo ne oğlum? Salak mısınız? A- Atatürk yaşasın.
Watch out!
Atatürk bir güzel oynuyor.
Blue team victory.
Yat aşağı. Yat aşağı oğlum, yat yat.
Reloading.
Adama bak lan, adama adama. Atatürk dedim ben güzel oynuyor diye. Atatürk oğlum ne bekliyorsun? Tabi bunu oynamayacağım. Oğlum ne ara dokuz dakika oldu lan? Bir el atmak on dakika mı gerçekten? Vallahi. Yeni şeylerimiz gelmiş. Açalım hemen. Bunlar ne lan? Çok yakında mı? Bir dakika. Oha bunlar ne? Aa şu civciv kostümünü hatırladım. Onu alınca bedava civciv emojisi veriyordu. Eskiden de o sanırım. Hala veriyorsa bu ne lan? Poseidon. Bu oha! O nasıl? Oscar'el nasıldı lan? Çok beğendim ben onu. Tek görüşte beğendim. Abi bir dakika ben gene bunu girdim. Vallahi maçtan çıkarım. Maçtan çıkarım abi. Aptal beyinsiz. <laughs> Ablam gene sinirlendi birine. Ay ben diğer oyuna geçip hemen geri geliyorum. Arkadaşlar ben bir şu panele bakacağım. Çok beğendim. Bu çantaları şeyden de alabiliriz. Onlara gerek yok da. Abi ne kadar güzel. Poseidon Scarel mi lan bu? beş yüze satıyor bir de. Oğlum çok ucuz. Vallahi çok ucuz. Billahi. Günün ilkinden bu arada zaten. Arkadaşlar size bir tavsiyem var. Günün ilki var ya hani. Arkadaşlar günün ilki zaten hep olan bir şey. Arkadaşlar on U C'yi satıyor ya. altı yüz altmış U C'niz var. Ee, atıyorum. Bugün günün ilkini çevirin. Tamam. Ondan sonra yarın olmasını bekleyin. Bir daha on U C'ye gelin. Sizde kaç U C var? elli kaldı değil mi dünden? Bir daha çevirin. altı günde böyle böyle çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da benden size bir taktik. Hayır bu sefer ben oynayacağım. Bar değil. Takımları maç. Kaçını? M yirmi dördü seçtim. Bakın.
Ee, tamam. Her şeyim iyi şu an. M yirmi dört'ümüzü de seçtik. R P'miz kaçtaydı? yirmi beş. yirmi beşte mi? Yok, yirmi dörtteydi sanırım. Aynen yirmi dört. Size gözüktü mü bilmiyorum. Bana gözüktü. Uy, karşı takım birazcık güçlü. Ama bizde de yani yetmiş beş seviyelik adam var. Ha. Hem de iki tane. Bir tanesi şu. Benim üstümdeki. Bir tanesi de ben. Benim ana hesap bildiğiniz gibi yetmiş beş seviye. Sadece şu an elim ısınık değil. Ana hesapta da böyle oynuyorum, elim ısınmadığından önce. Uy, biri kar doksan sekiz sıkıyor karşıdan. Ya da bizden. Yok, karşıdan sıkıyorlar.
Team match, let's go.
Bomba.
The blue team has scored for the first time!
Lan ne oluyor? Neden M yirmi dörtte üç x taktın? Sen salak mısın demeyin. Neden taktım? Çünkü M yirmi dört üç x daha iyi gidiyor. Adam A K M altı x takmış. O daha mı iyi valla? Bize mal demedim bu arada. Ben izleyicilerimi çok severim. Onlara mal demem. Oğlum. Lan. Abicim. Oğlum ne oluyor ben? Tövbe tövbe. Allah belanı vermesin. Abicim. Gelsene. Abicim bir dur be ya. Bir dur be ya. Gel gel. Gel. Abicim. Abicim niye bu kadar çok kasıyorsun ya? Bak. Bak nasıl kastığına bak ya.
Killing spree for the red team!
Kill. Reloading.
Bu arada orada attım spreyi gören, spreyi gören var. Lan nasıl? Abicim. Hile açmış pezevenkler ya.
The blue team is in the lead.
Ya ben senin burada tavayla öldüreceğim lan. Bu maç tavayla birini öldüreceğim. Ya.
Hadi ya. Ya bu kapıyı niye açtınız ya? Ya kapıyı açmayın. Allah Allah ya. Allah. Arkadaşlar ya. Abi bu map'te bir bokluk. Bu map'te değil, bu harita.
Killing spree for the blue team!
Şu an karşıdaki oyuncularda bir bokluk var aga. Lan ya abi ses kasamıyorum şu an var ya. Çıldıracağım, çıldıracağım. Abi gerçekten ses kasmadan oynamak çok zormuş. Abi kill alamıyorum ya.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Cover me.
Ya killimi çalıyorlar ya. Abicim. Nasıl? Hile açmış pezevenk ya.
Blue team victory.
Bak bak. Alın lan. Buraya pasta bin dört yüz dakika geçirme süresi. yirmi beş oldum. yirmi beş oldum daha yeni. Arkadaşlar Royal Pass'ı alacağım ama hiç güzel emoji yok ya. Royal Pass'larda vermiyor aga güzel emoji. Aa kıyafet. Tamam beleş kıyafet severiz. Ha, beleş kıyafet çıktı. Buzul gezintisi giysisi. Güzel. Güzelmiş ama aslında. Ne çıktı? Gene ne çıktı? Vatan muhafızı yok etti. İki maç tamam tamamladım kanka. Yorgunum, yorgunum. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi artık e, bunlar olduğu için kırk iki puanı var arkadaşlar. Alabilirsiniz. Tamam. Şunları da alalım. Bir kutucuğumuz daha varmış. Onu da açalım hemen. Nerede? Of tamam ya. Abicim lütfen. Güzel bir şey. Güzel bir şey ver ya.
Hadi. Hay o buna. Ya kullanmadığım silahları niye veriyorsun? Niye niye? Neyse en azından bunu açtım. Bunu iki kere açtım. Tamam mı arkadaşlar? Bu çıktı. Bir de bu çıktı. İki kere açtım ve bu ikisi çıktı. Hatta size göstereyim. Bak. Bu vahşi çöpçü seti, bak. Bu da kafası. Vahşi çöpçü kafası. Yani iki kere açtım, ikisinde de onu vermezsin ya. Aslında şey yani oynayabilirim.
Evet.
Mesela ha. Videodayım. Videom zaten bir dakika sonra süresi bitecek. Tamam. Videom bitsin zaten gideceğim. Ben de tam zaten video bitince onu diyecektim. Kola alırım. Kola almaya gideceğim diye. Arkadaşlar video baskını oldu, kusura bakmayın. Hadi lan. Lan lan telif yiyeceğiz. Kapatın o şarkıyı. Kapatın. Heh, kapattım. <laughs> Kapattım şarkıyı.
Ben masada kimseyi toplayayım.
Ay altmış dokuz seviyelik kız var karşıda. Kızlara el kalkmaz ama silah, tava, bıçak kalkar. Oyunda bu da mal. Yumruk, yumruk atacağım lan. <laughs> Sadece yumrukla oyun kazanmam yok mu? Yok yok. Sadece yumrukla oyun kazanmam yok mu lan harbiden?
Team match, let's go.
Yok lan yok, şimdi vakti değil oğlum.
Lan tırsak çık.
Ya git.
Çık çocuk yatacağız.
Ya geçsin oraya yatsın. Mal mısınız odaya gelip gelip duruyorsunuz ya?
The blue team has scored for the first time.
Videoda videoda yapma bir kere de şunu ya.
Reloading.
Bir kere de yapma şunu videoda mal. Siktir.
Enemies ahead.
Döverim ben şimdi seni ayağımla.
Siktir git lan. Mal. Arkadaşlar siz kusura bakmayın. Gerizekalı Hilal bildiğiniz gibi.
Cover me.
Bir kere videoda da yapmasınlar şunu ya.
Expired. Nice shot.
Bir sen duymadın. Ben bunda daha iyi oynuyorum abi. Baksana. Ananı satayım, arkamdan gelmiş ya.
Nice shot. Kill.
Enemies ahead.
Lan lan lan. Ya abi nasıl ışınlandı adam? Allah çarpsın ışınlandı ya.
Nice shot.
Ananı satayım. M yedi yüz altmış var tabii.
No mercy.
Mal.
Enemies ahead.
Lan lan sıkmadım. Bilerek sıkmadım orada ya. Lan sen nasıl döndün oradan? Orada izleyeyim dedim. Sıkmadım bilerek de. Abi karşıdaki mal mı?
Enemies ahead.
Orada durup duruyor vallahi ya. Hadi ya. Arkadaşlar bir saniye ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle gelelim.
Enemies ahead.
Enemies the hat. Ananı satayım ya. Abi canları az bak. Canları az da ölmüyorlar abi.
Enemies ahead.
Ölmüyorlar ya. Ölmüyorlar ya. Ne yapayım, ölmüyor. Aman iyiyim. Lan lan yanlışlıkla açtım dedim.
Nice shot.
Market değil Mahmut Elam.
Dead.
Enemies ahead.
Anne ben şuraya gidemem bu halimle.
The blue team is unstoppable.
Ha, ha. Bir dur. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben yanlışlıkla dalmışım oynamaya.
Enemies ahead. Half of the match is over, and the blue team in the lead.
Şu silah bildiğiniz gibi. Abi ben bu silah niye geçemiyorum ben bu kısa çifteliği ya. Oğlum bu karşıdaki de öldürmem lazım.
Enemies ahead.
Expired.
Lan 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 lan. Ha, tamam tavadayım. Tavada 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 tavada. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Hayır! Niye öldürdünüz? Şerodohlar ya. Gitsene git git. Gel gel gel. Gel lan. Vallahi bak canına bak gidin. Oğlum gene tavasından tavaya geçtiler Allah'ım ya. Aa gördüm. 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 Gördüm vallahi gördüm. Gördüm. Yeah! İşte bu. Bu oyun böyle oynanır. Yatın lan. Kapatın o bilgisayarı. on altı kere ölmüşüm amına koyayım. Ne seviyorum ben. <laughs> on altı kere ölmüşüm. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.